Ne? Ne oldu ya? Çağırdın beni işten apar topar. Akşam bekleyemez miydi diyeceğin şey?
Bekleyemezdi efendim. Ulan sen ne adi, ne rezil bir adam oldun be. Ben sana Fatma ile ilişkini keseceksin demedim mi?
He dedin, ben de kestim.
Kestin. Tövbe yarabbim. Benim de ağzımı bozuyorsunuz. Ayol kadın senden hamile.
Sen nereden biliyorsun bunu ya?
Ha, doğru demek ha? Demek ki Fatma senden yüklü.
Ya yok anne, ne diyorsun ya? Ne hamlesi, ne yükü ya?
Sus be! Sus! Ben her şeyi biliyorum. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. İsmet'e diyor musibet diye ama esas musibet adam sensin. Vallahi de billahi de sen benim sebebim olacaksın.
Ya Allah korusun ya.
Oh. Ulan bana bak. Ya bu Safiye duyarsa ne halt edeceğiz he?
İşte o zaman aile faciası çıkar yeminle. Annem ya bak tamam kabul ediyorum yani. Ben hatalıyım. Fatma'nın yanına gitmemem lazımdı. Ama böyle bir zayıf anıma denk geldi herhalde ya. Ama gerçekten korkacak bir şey yok. Biz o işi hallettik.
Ya. Pardon, nasıl hallettiniz acaba?
Anne nasıl halledilir bu iş? Beraber doktora gittik Fatma'yla, aldırdık bebeği.
Sen öyle san. Bana Birgül her şeyi anlattı. Kadın sabah burada düşmüş merdivenlerden. Çocuğuma bir şey mi oldu diye yırtmış kendini. Senden yüklü olmasa kalkıp niye böyle laflar söylesin he?
Yok ya dur anne dur ya. Böyle bir şeyin mümkünatı yok. O doktorun kapısında bizzat kendim bekledim.
Heh. İçeri girdin mi? Gözlerinle gördün mü? Yok. Benim kendini akıllı sanan salak oğlum. Ayol kadın seni resmen ayakta uyutmuş.
Lan, lan nasıl yapar böyle bir şey ya? Nasıl böyle yere hiçbir yalan söyler bana? Vallahi bittim. Bu sefer kesin bittim.
Ayıkla bakalım pirinci taşını. O Birgül her şeyi biliyor, her şeyi. Daha önce de görmüş sizi. Korkutarak susturmuşsun kadını.
Ya yok. Nereden çıktı bu ya? Sağa gelip de böyle mi anlattı adi şerefsiz?
Cemal, ulan ben senin kurtarmaya çalışıyorum. Bari şimdi doğru söyle, şimdi.
Evet tamam. Her şey Birgül'ün anlattığı gibi oldu. Hay Allah anne ya ne yapacağız şimdi? Ha? Ya Hasibe gidip her şeyi açık ederse?
Yok, sanmam. Bu rezilliği ortaya çıkartmak istemez. Birgül'ü ne halt edeceğiz onu düşün, onu. Ya gider de Safiye'ye her şeyi tek tek anlatırsa?
Safiye o dakika boşar beni vallahi. Hay Allah ne yapsak ya? Bu Birgül'ü işten mi kovsak?
Ayol olur mu öyle şey? Azıcık bir punduna getirmeli. Münasip bir bahane bulmalı.
Anne. Anne. Ya kurban olayım ya. Bir şey bul ne olursun ya. Çalıştır şu saksıyı. Kurtar beni ne olur kurban olayım.
Tabii.
Refika çalıştırsın saksıyı. Siz yiyin haltları, Refika sizi toplasın.